Merhaba arkadaşlar. Öncelikle A B A C'ye eşit olduğu için üçgenimiz ikizkenar. Buraya x dersek burası da x olacak. A D yayı C'ye göre çevre açı olduğu için C açısı C'yi gördüğü için bu yayın e, ölçüsü de e, iki x olacak. B açısı dış açı olduğu için x eşittir. Gördüğü yayların farkının yarısı yani yüz kırk eksi iki x bölü ikiden iki x eşittir yüz kırk eksi iki x ve dört x eşittir yüz kırk. Bu iki x'i de eşitliğin diğer tarafına gönderiyoruz. X buradan otuz beş. Bize D A C yayını yani üst tarafı e, D A C açısını sorduğu için burası iki x olduğundan yetmiş derece oldu. yetmiş yüz kırk daha iki yüz on, çemberin tamamı üç yüz altmış olduğu için buraya yüz elli derece kaldı arkadaşlar. Alfa da çevre açı olduğu için yüz ellinin yarısı yani yetmiş beş olur.